Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin Fizik Bulut YouTube kanalında yine seninle birlikteyiz. Yayın Denizi Pro Simülatör serisi testlerimizi çözmeye devam ediyorum. İş enerji yine hemen otuz sekiz numaralı testin ardından otuz dokuz numaralı testi çözelim istedim. Birinci soruyla hemen başlayalım istersen. Düşey kesiti şekilde verilen sistemde K noktasından E enerjisiyle fırlatılan, görüyorsun zaten. Burada cismin E enerjisiyle fırlatılmış. E, M noktasından geçerken kinetik enerjisi yine E olmaktadır. Haydi, burada bir iş var. Cisim buradan E enerjisiyle fırlatılmış. Daha aşağıdaki bir noktadan geçiyor ve enerjisi yine E. Hmm, o zaman bir yerde kesinlikle sürtünme olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Bu noktaların arasında bir yerde kesinlikle sürtünme var. Yani sistem kesinlikle sürtünmeli. Aksi takdirde çizilen çizgiler arasını şöyle düşünecek olursan sevgili arkadaşım, bu adam ne yapıyor? Şu seviyeyi aşağı iniyor. Şu seviyeyi kaybetmiş. Yani diyorsun ki sen bu noktadan bu noktaya bu adam H kadar inmiş. E o zaman kaybettiği bir potansiyel enerji var. Yani bu M G H'lık potansiyel kinetiğe dönüşmediyse neye dönüştü? Tabii ki de sürtünmeye dönüştü. O zaman sürtünme nedeniyle kaybolan bir enerji ya da mekanik enerjiden kaybedilen bir kısım oldu. Peki L noktasındaki kinetik enerjisi E kadardır. Şimdi L noktasındaki hangileri doğrudur diye sorulmuş. L noktasındaki kinetik enerjisi E kadar olsaydı, olsaydı zaten yukarıya doğru çıktığı için M noktasındaki kinetik enerjisi E olamazdı ki bu enerjinin bir kısmı potansiyele dönüşmeli. Bu kesinlikle yanlış. K'den M'ye kadar mekanik enerjisi sabit kalır. K'den M'ye kadar zaten tam olarak onu söyledik. Sistemde sürtünme var. Mekanik enerji sabit kalmıyor. O zaman işaretlenmesi gereken doğru seçeneğimizin çok rahat bir şekilde A seçeneği olduğunu görüyoruz. Güzel bir soru sürtünme ile ilgili. Bir sonraki sorumuz. Yer çekimi ivmesinin sabit olduğu bir yerde M kütle cisim V sıfır büyüklüğünde hızla fırlatılınca L noktasından geri dönerek V bölü iki büyüklüğünde hız ile yere çarpıyor. Hmm. L noktasından geri dönerek V bölü iki hız ile çarpıyor. Cismin mekanik enerjisi korunur. Şimdi L noktasından V bölü iki hızla geri dönerek diye L noktasından geri dönüyor ve V bölü iki hızla yere çarpıyor. Güzel. Şimdi L noktasına geldiği zaman zaten cisim maksimum yüksekliğe çıktığı için düşey yukarıya doğru fırlatılmış. Buradaki hızı V eşittir zaten sıfır olacak. Düşey atıldığı için yukarıya doğru. Cismin mekanik enerjisi korunur ifadesi yanlış. E çünkü yere çarptığı zaman cismin hız büyüklüğü V sıfır değil. Neymiş? V sıfır bölü ikiymiş. Yani şöyle düşünecek olursam burada sahip olduğu kinetik enerji, burada sahip olduğu kinetik enerji ne sevgili arkadaşım? bir bölü iki m çarpı V sıfırın karesi. Yere çarptığı zaman sahip olduğu kinetik enerji bir bölü iki m çarpı V sıfır bölü ikinin E karesi. E, enerjide bir uyumsuzluk var. O zaman artı sürtünme ile bu işi telafi ediyoruz. Cismin L'deki potansiyel enerjisi ilk andaki mekanik enerjisinden küçüktür. E, zaten sürtünme olduğu için yer çekimi ivmesi sabit ama sürtünme olduğu için L noktasındaki potansiyeli ilk mekaniğinden küçük tabii ki de, çünkü enerjinin bir kısmı yukarıya çıkarken sürtünmeye harcandı. Hava sürtünmesi olan bir sistem muhtemelen. Cisim tekrar yere geldiğinde kinetik enerjisinin yarısını kaybetmiştir. Bir saniye. Şimdi kinetik enerjisinin yarısını kaybetmiştir ifadesi için bir buradaki kinetik enerjiyi bir de buradaki kinetik enerjiyi kontrol etmemiz gerekiyor. bir bölü iki m çarpı V sıfırın karesine E diyecek olursam bir bölü iki m V sıfır bölü ikinin karesi, yani V sıfırın karesi bölü dörtten buradaki enerjim ne olur? E bölü dört olur. O zaman sürtünme tarafından harcanan enerji ise üç E bölü dört olur. Yani yarısını değil üç bölü dördünü, dörtte üçünü kaybetmiş. Bu ifademiz yanlış. İşaretlenmesi gereken doğru seçeneğimiz B seçeneği olacak. Temiz bir soru, güzel bir soru. Hoş. Peki geldik bir sonraki sorumuza. Ne diyor? M kütleli cisim şekildeki sürtünmeli yatay düzlemde yola paralel uygulanan, tabi burada yine atlamadan hemen altını çizelim. Sürtünmeli yatay düzlemde yola paralel uygulanan F kuvvetiyle çekiliyor. K noktasından V hızıyla, hızı V olan cisim L noktasına gelinceye kadar yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi cismimizin bu noktadan geçerken, yani L noktasından geçerken hızı bize verilmiş. Cisim L noktasından geçerken V hızıyla geçiyor. Hemen onu bir ifade edeyim istersen sevgili arkadaşım. Hop, buradan V büyüklüğündeki hızla geçmiş. Değil mi? V. Hmm, K noktasına hızı L noktasına gelinceye kadar yok. Oradaki hızına V dememiş. L noktasına gelinceye kadar yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur. Güzel. Hal değişimi yok. Kinetik enerjisi artar. Şimdi şöyle düşünelim. Sürtünmeli olduğunu biliyorum. Burada uygulanan F kuvvetine harekete zıt yönde, çünkü kinetik sürtünmeden bahsedeceğiz. Harekete zıt yönde bir sürtünme kuvveti olduğundan kesinlikle eminiz. Ama şimdi durumları inceleyelim istersen. Şimdi öncelikle çok kolay yapabilirsin. F sürtünme sevgili arkadaşım F'ten daha küçükse cisim ne yapar? Hızlanır. Değil mi? Net kuvvet hareket yönünde olacağı için. İkinci ifadeyi düşün bakalım. Sürtünme kuvveti büyüklük olarak dikkat, yön olarak asla öyle bir şey söylemiyorum. Eşitse o zaman net kuvvet sıfır olacağı için sabit hızla hareket eder. Son olarak şöyle düşünelim mi? Sürtünme kuvveti büyüklük olarak benim uyguladığım F'ten büyükse cisim ne yapacaktır? Doğal olarak harekete zıt yöndeki kuvvetle birlikte yavaşlayacaktır.
Kinetik enerjisi artar, hızlanır dedik. Olabilir, değil mi? Olabilir. Ama kesin mi? Tabii ki de değil. Mekanik enerjisi azalır. Ama benim uyguladığım bir kuvvet var. Dolayısıyla bunun için kesinlikle bir şey söyleyemem. Çünkü benim uyguladığım kuvvet eğer sürtünmeye eşit büyüklükte ise sabit hızla ilerlediği için cismin tek bir mekanik enerjisi var. Şu anda sahip olduğu mekanik enerji kinetik. E, E kinetik eşittir bir bölü iki m v kare, zaten potansiyelden bahsetmiyoruz. E, diyelim ki buradan da V ile geçti. O zaman mekaniği sabit. O zaman bu da kesin değil. Sıcaklığı artar. E, sistemde sürtünme var. Sürtünme tabii ki de cismin sıcaklığını arttıracak. Gerçekten çok klas bir soru olmuş. Yalnız üç beklenmedik bir cevap olabilir. Güzel. Hemen devam ediyorum bir sonraki sorumla. Şöyle alt kısmını görünür hale getirmeye çalışalım. Ne diyor? Düşey kesiti verilen sistemin K noktasından serbest bırakılan cisim bu noktadaki potansiyel enerjisi sekiz E'ymiş. Ne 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 ne? Potansiyel serbest bırakılan cismin bu noktadaki potansiyeli güzel. sekiz E'ymiş. İstersen hemen yazalım. M G H bir artı H iki eşittir sekiz E büyüklüğünde bir potansiyel enerjiye sahipmiş. Hemen yazdım. sekiz E. Güzel, devam ediyorum. Cisim L noktasından geçerken L noktasından beş E neyle? Mekanik enerji ile geçtikten sonra M'de duruyormuş. Ha, cismimizin M noktasında durduğunu görüyoruz. Cisim M noktasına geldiğinde duruyorsa V eşittir sıfır ve L noktasından geçerken cismimizin, dikkat burası çok önemli, mekanik enerjisi, yani enerji mekanik eşittir beş E. Şimdi bildiğim bir ifade buradan serbest bırakılıyor. Serbest bırakıldığı için ilk hızı sıfır. Yani sekiz E'lik potansiyel aynı zamanda hangi enerjiyi verecek bana? İlk mekaniği verecek. İlk mekanik sekiz E iken buradaki, buradan L noktasından geçerken mekanik enerjisi ne? beş E. Yani bizim bir denklemimiz vardı ya, hatırla. Enerji mekanik ilk eşittir enerji mekanik son artı omega sürtünme. Demek ki şu aralıkta sürtünme tam olarak ne kadar iş yaptı? üç E'lik enerji kaybına sebep olduğu için üç E'lik iş yaptı. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş, evet, eksi üç E. Harekete zıt yönde olduğu için eksi alınabilir. Gayet mantıklı. Cisim L M arasında kaybettiği mekanik enerji beş E. Tabi buraya geldiğinde duruyorsa şuradaki sürtünmeye harcanan enerjiye omega sürtünme üssü diyebilirim. beş E'lik bir enerji harcadı diyebiliriz. E tabii ki de mekanik enerjisi beş E kaybetmiş.
K L M yolu boyunca mekanik <laughs> enerji korunur. Sürtünmeli bir sistemden bahsediyoruz. Enerji kaybı var. Mekanik enerji tabii ki de korunmuyor. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olacak. Enerjiyle ilgili çok sağlam bir testmiş bu da. Şimdiye kadar gördüğüm. M kütleli bir cisim düşey kesiti verilen sürtünmeli. Bakın yine sürtünmeli eğik düzlem. Sürtünmeli. Eğik düzlemin K noktasından iki V büyüklüğünde hızla şekilde gibi fırlatılıyor. Tamam, fırlattık. L noktasından geri dönerek K noktasından V büyüklüğünde hız ile geçiyor. Yani bu adam oraya kadar çıkıyor, geri dönüyor. Buradan geçerken hız büyüklüğü tekrar V kadar oluyor. V büyüklüğünde hızla geri dönüyor. E güzel. Cismin hızı V iken kinetik enerjisi E olduğuna göre fırlatılıp tekrar K noktasına dönünceye kadar ısıya dönüşen, ha fırlatıldı K noktasından L'ye, L'den geri dönünceye kadar. E tamam, çok kolay. Şimdi bu yol boyunca gidişi ve gelişi hiç düşünmene gerek yok ki. Omega S'ye giderken harcıyor, omega S'ye gelirken harcıyor. Toplam harcadığı sürtünmeye harcadığı iki tane omega S. Adam bunu soruyor. E bu enerji zaten benim kaybettiğim kinetik enerji değil mi? E, atılırken neyle attın sen bunu? bir bölü iki m çarpı iki v'nin parantez karesiyle attın. Çok güzel. Geri dönerken neyle döndü? bir bölü iki m çarpı v kareyle döndü. Bu ikisinin farkı kaybettiğin enerji. E sevgili arkadaşım burası zaten E kadar. Adam vermiş. ikinin karesinden burası da dört E kadar. O da müthiş. İkisinin farkını aldığın takdirde üç E'lik bir kinetik enerjinin ya da üç E'lik bir mekanik enerjinin neye dönüştüğünü, sürtünmeye dönüştüğünü rahatlıkla görebiliyoruz. Devam. Hemen bir sonraki soru. Diyor ki K noktasında durmakta olan cisme F kuvveti yola paralel olacak şekilde M noktasına kadar etki ediyor. Güzel. Cisim L noktasından iki V ile, aha burada. Tabi burada cismi tekrar çizmek istiyorum aslında ben. Biraz daha küçük çizeceğim ama. Biraz daha küçük çizeceğim sevgili arkadaşım. Şöyle buradan bir hızla geçiyor. Şöyle biraz daha minik. M noktasından başka bir hızla geçiyor. Yine aynı şekilde cismimizi çizelim. Küçülerek de gitmesin. M noktasından başka bir hızla geçip N noktasında ise ne yapıyormuş? Duruyormuş. Güzel. O zaman hemen buradaki yani N noktasındaki hızına V eşittir sıfır diyorum. Buradan geçerken hız büyüklüğüm V kadarmış. iki V kadarmış. M noktasından geçerken de hız büyüklüğüm V kadarmış. Burada tabii dikkat etmesi gereken, dikkat etmen gereken nokta neresi? Diyor ki bak, bak bura çok önemli. M noktasına kadar etki ediyormuş. Yani M noktasından sonra F kuvveti yok artık. Cisim kendi haline bırakılıyor. Güzel.
Nokta arası uzaklık eşit. K L arası sürtünmesiz. Tamam, gördük. L M arası sürtünme F bir, M N arası sürtünme F iki. Buna göre F bir F iki oranı nedir? Nasıl çözebiliriz bunu? Şimdi hızları biliyorsak, hızları biliyorsak kinetik enerji denklemimiz çok iyi bildiğimiz bir denklem. E kinetik eşittir bir bölü iki m v kare. Şimdi bu ifadeyle detayla seni hiç yormayacağım. Dolayısıyla iki V'lik bir hızım olduğuna göre kinetik enerjime burada dört E demek istiyorum. Güzel. V olduğuna göre kinetik enerjime sıfır demek istiyorum. Ve burada da kinetik enerjim zaten E eşittir sıfır. Yani şu aralıkta hemen başlayalım. Şimdi birinci aralıkta yollar eşit uzunlukta olduğu için buralara X, X ve X diyorum. Birinci aralıkta kuvvet bir iş yapmış. Hemen güzelce aşama aşama çözeceğim soruyu. Güzel bir soru çünkü. Şimdi diyorum ki birinci aralıkta kuvvetin yaptığı iş ne kadar? F çarpı X kadar. Bu bana ne kadar enerjiye mal oldu ya da ne kadar enerji kazandırdı? dört E. Niye? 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 Sürtünme yok. O aralıkta sürtünme yok değil mi? Birinci aralıkta. Bu tamam. İlk başta cismim zaten neydi? V eşittir sıfırdı. Şimdi K'den M'ye kadar çözebilirsin. Bak K'den M'ye kadar çözebilirsin. İstersen şöyle göstereyim. K, M arası için. Hemen şöyle yapalım. O aralıkta kuvvet ne kadar iş yapıyor? F kuvveti buradan buraya kadar çekildiği için F çarpı iki x kadar iş yapıyor. Eksi sürtünme kuvvetini o aralıkta F bir dedin. F bir sürtünme kuvveti X yolunu gidiyor. Dikkat et bak, sürtünme sadece bu aralıkta X eşittir. Tüm net iş bir sistemin üzerine yapılan hani net iş o sistemin neydi? Bizim için önemli olan mekanik enerjisindeki değişimdi. Peki buradan geçerken baştan M'ye kadar kinetik enerjisine E dedin mi? Dedin. Şimdi burası dört E'ydi. Dikkat et arkadaşım. O zaman buraya sekiz E yazabilirim. sekiz E eksi F bir çarpı X eşittir E dersem F bir çarpı X karşıya E'yi de bu tarafa alırsam F bir çarpı X eşittir yedi E gelir ki çok sağlam bir ifade. Şimdi bak F bir, F çarpı X dört E ise F bir çarpı X de yedi E ise bir kere burada rahatlıkla sürtünme kuvveti F birin kaç F olduğunu bulabilirsin. Son bölmeye bakalım. E kadarlık kinetik enerjiyi bu arada neye dönüştürmüş? Sürtünmeye dönüştürmüş. En son aralık için çözüm yapıyorum. Direkt buradan buraya çözebilirim. Sürtünmenin yaptığı iş F iki çarpı X, harcadığı enerji ne kadar? Tabii ki de E kadar. Doğru değil mi? E kadar. Şimdi bu F iki çarpı X E kadar. E, F bir çarpı X de yedi E kadar. E, onu da yazalım. F bir çarpı X eşittir yedi E. Aman Allah'ım neler oluyor? Böylece şu aralıkta F birin F iki oranını taraf tarafa bölerek rahatlıkla görebilirsin. yedi katı çıkacak F bir F ikinin. Çok temiz ve çok sağlam bir soruydu. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki soruyla devam ediyorum. Düşey kesit şekildeki yolun tamamı sürtünmeli, tamamı tüm yol boyunca sürtünme kuvveti sabit. Tüm yol boyunca. E peki e, noktalar arası uzaklıkta eşit mi? Vallahi onu da yakaladım. Hiç affetmem. Noktalar arası uzaklık eşitse her bir aralıkta sürtünmeye harcanan enerjinin birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yapılan iş zaten sürtünme kuvvetinde sürtünme kuvveti F S çarpı X değil mi? Nokta arası uzaklık eşitse, sürtünme her aralıkta eşit büyüklükte ise her aralıkta eşit enerji harcıyor demektir. L noktasından E kinetik enerjide fırlatılan M kütle cisim O noktasına kadar çıkıyormuş. O noktasında şöyle çizelim cismimizi. Buradan V eşittir sıfır geri dönüyormuş. K noktasında da duruyormuş. He, o zaman gel. Şöyle hiç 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 canımızı sıkmayalım. Bizim o hani bir denklemimiz var ya meşhur, konu anlatırken ifade ettiğimiz enerji mekanik inşallah tam yerine oturmuştur. İlk eşittir enerji mekanik son artı omega sürtünme. Bunu yapsan var ya olay o kadar güzel çözülecek ki. Şimdi birinci aralık için gel bu denklemi bir yazalım. Birinci aralık yani kimden? L'den O'ya kadar. Hatta istersen şöyle L O arası için yazdığımı bir görelim. L noktasından atılırken cismin potansiyeli yok. Sadece E kadar kinetiği var. Eşittir. Neye dönüştü? Son mekaniğini yazıyorum. Dikkat et. iki M G H. iki M G H yazıyorum. Artı kaç tane? bir, iki, üç tane sürtünmeli yol gitti. üç tane omega S yazdın mı buraya? Yazdım. Şimdi geri dönüyorum. Nereye? O'dan K'ye kadar. O, K arası için tekrar aynı işlemi yapıyorum. Cisim O noktasından harekete geçtiğinde sahip olduğu mekanik enerji neydi? Sadece potansiyel. O zaman iki M G H diyorum. Eşittir. O'nun K noktasına geldiği zaman kinetiği var mı? Yok. Ki pota-, o zaman doğal olarak mekanik enerjisi sıfır çünkü potansiyeli de yok. Kinetik ve potansiyel olmadığına göre bütün enerjiyi sürtünmeye harcamış. bir, iki, üç, dört. O halde dört tane omega S gitmiş. Bizden E'nin kaç M G H olduğunu soruyor.
Öncelikle buradan omega S'yi çekecek olursam omega S eşittir. Karşıya atıyorum. bir bölü iki M G H değil mi? Güzel. Ve bu omega S'yi bir bölü iki M G H bulduğum omega S'yi getirip burada yerine yazıyorum. O zaman mavi ile ifade ettiğim denklemde E eşittir ne? iki M G H sevgili arkadaşım artı üç tane omega S yani bir bölü iki M G H. Of aman Allah'ım. İşleme bak. O halde burası üç bölü iki. iki de burada var. Topla iki ile çarptık, genişlettik ve yedi bölü iki M G H geldi. Valla bence sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama bence gerçekten çok sağlam bir soru. Çözebilmiş miydin bu soruyu? Teknikler işi kolaylaştırır. Unutma sevgili arkadaşım. Hemen devam ediyorum bir sonraki soruyla. Düşey kesiti verilen K L M yolunun K bölümü sürtünmesidir. K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim M noktasında duruyormuş. Güzel. Yolun buna göre L M arası sürtünmeye harcanan enerji kaç M G H'tır diyor. Şimdi serbest bırakılmış ve M noktasında duruyor. Sanırım testin kapanış sorusu. Ee, bu testi hazırlayan hocam herhalde demiş ki kapanış sorusu çok zor olmasın. M kütleli cisim K noktasından serbest bırakılıyor. Serbest bırakıldığına göre buradaki hızı sıfır. M noktasında duruyor. Buradaki hızı sıfır. O zaman burası dört H, burası bir H. Sürtünmeye harcanan enerji sorulmuş. Ben sündüre sündüre yavaş yavaş soruyu şöyle çözüyorum. Diyorum ki, diyorum ki yine enerji mekanik. Bu çok güzel bir teknik gerçekten, eşittir. Kullansan işine yaradığını göreceksin. Enerji mekanik son artı sürtünmeye harcanan enerji. Dolduralım altını. İlk mekanik enerjimiz ne? dört M G H eşittir. Son mekanik enerjimiz ne? M G H artı omega sürtünme. İşte burada. Bunu istiyoruz. Sürtünmeye harcanan enerjiyi. Yani üç M G H istiyoruz. Kaç M G H'tır dediği için işaretlemem gereken seçeneğim üç. Şimdi sen bana diyorsun ki Ahmet hocam bu kadara ne gerek vardı? E şurası dört, burası bir, fark ne üç? E zaten ben de onu yaptım. Ama ben sadece şu tekniği şu tekniği sana bir kez daha göstermek istedim. Çünkü bu teknik senin için çok faydalı olacak. Onun farkındayım. Şu e, konu anlatım videosunda da çok bahsettiğimiz şu teknikleri bir kullansak bunlardan kaç tane var? üç tane var. Bu teknikleri adam akıllı kullandığın takdirde bu üçüncüydü sanırım. Sana var ya bütün soruları çözdürecek. Bütün soruları. Buna güvenebilirsin. Gerçekten çok güzel. Görüşmek üzere arkadaşım. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Fizikle kal.